Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün güvercin kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığım iki güvercinimi tanıtacağım. Ve kümesimin içinde damızlık yeri yaptım. Onu, onları size göstereceğim. Hala e, bazı çalışmalar bitmedi ama onları da bitirdikten sonra size damızlık e, kuşları da göstereceğim. Yeni alacağım yani. Ben şimdi size yeni aldığım iki güvercinimi göstereyim. Başta şöyle bir tane arka tepe e, markalı paçalı bir tane mavim var. Oyunlu diye aldım. Bir de e, dişiymiş herhalde. Öyle söylediler alırken. Umarım dişi çıkar çünkü ben bu kuşu damızlık yapmayı düşünüyorum. Şimdi diğer şabamımı göstereyim size. Şu şekilde de bir tane ön tepe şabamım var. Bu da paçalı. Bunu da oyunlu diye aldım. Umarım yanıltmazlar beni. Şunu da şöyle salayım. Kuşların durumu böyle arkadaşlar. Zaten beyaz bango bende vardı. Ee, birazdan size e, damızlık yerimi de gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar yanında da inşaat var. Kusura bakmayın, çok fazla ses ediyor. Ben e, içeriye göstereyim size hemen. Bir dakika içeri kuşları sokayım ilkten. Arkadaşlar e, işte size dediğim damızlık yerlerim de bu şekil. Bunları ben ortadan ikiye tahtalar çakacağım. Sonra gördüğünüz gibi üç tane kuş rahatlıkla sığıyor buraya. Yani onlar için çok ideal. Şu şekilde arkadaşlar. Kümesin içi de hani nasıl desem damızlıklar için böyle inşallah aşağıda kümes yapabilirim. Ama yapsam da yine çalacaklarını biliyorum. Sağlam kümes yapsam da. Çünkü burada çok kuş hırsızı var. Çok fazla çalıyorlar. Ama umarım yaparsam uçumlu kuşlarımı aşağıda size göstereceğim. Ee, uçumlu kuşlar alacağım sizlere. Göstereceğim kuşlarımı. Şu şekilde yine göstereyim. Şu arkaları da kapatacağım. Onlarda sorun yok. Güzel, bayağı geniş yer. Kasa koyacaktım normalde ama kasa onlar için küçük geldi. Yani çok fazla alan yoktu. Bildiğiniz limon kasası. Bugünkü videom böyleydi arkadaşlar. Ee, bugün size yeni aldığım kuşlarımı tanıttım. Damızlık yerlerimi gösterdim. Ee, sonra kuşları yemleyecektim ama kuşlar içeri bildiğiniz gibi, yani nasıl da söylesem, yemi dökmüşler içeri. İçeri de berbat etmişler. Birazdan kümeslerini temizleyeceğim. Keşke temizledikten sonra video atsaydım ama yapacak bir şey yok. Birazdan yağmur yağacak zaten bayağı. Onun için arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim sizlere. Yeni videomda benimle beraber olmayı unutmayın. Kuşlarımı tekrardan size göstereyim.